Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte bir Survival Games videosunda daha beraberiz. Ama bu sefer arkadaşlar One Chest Challenge'la AFK Challenge yapıyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bir dakika duracağım böyle hiç oyunu kıpırdamadan yani. Geçsin bir dakika. Bitsin hadi. 5 4 kıpırdama. İşte beni seven arkadaşlarım var, hayranlarım falan var. Bir dakika geçsin. Bunlar da kit arkadaşlar. Benim ortadan aldığım falan yok. Kit bunlar. Abi. Helal. Magnezyum falan. Çok yardım ediyor. Hadi geç. Geç bir dakika. 9:19 şu an saat arkadaşlar. 9'un 9:20 olmasını bekliyorum. Arkadaşlar bitti. Hemen ben de rotama bir tane chest açacağız. Bir de one chest challenge yapacağız arkadaşlar. İsmet RG'nin yapmadığı şeyi yapacağız. İsmet RG sadece AFK challenge çekmişti. Ben AFK challenge'la one chest challenge yapacağım arkadaşlar. Güzel bir chest açacağım oyun yüzünden. İnşallah güzeldir. İnşallah kötü şeyler çıkmaz arkadaşlar. <coughs> Hadi bakalım. Neden bende chunklar yüklenmiyor? Abi yine de iyi. Yine de iyi. Abi adamlar bana, abi adam bana Golden Apple sponsor olmuş. Helalsin dostum. Videoda görebilirsin kendine. Abi şimdi adam kesmeye gidelim. Adamlar demir set olduğu için biraz kötü. Abi adam demir set ama ya. Abi zehir yedik adamdan. Değil mi?
Pizzetti, Allah aşkına kaçma ya. Allah aşkına kaçma. Hoppala. Abi adam çok defansif ya. Ama kılıç da benden iyi olamaz. Aldık abi. Şunu giy. Şunu da çıkar. Şunları giy. İyi oynadık, aldık. Bu adamı da 35 ok falan var. Şey çıkmış. Şunu al. Ender Pearl sponsor olmuşlar yine herhalde. Scanning yazıyor. Abi iki kişi izliyor beni şu an. Hadi abi bakalım. Arkadaşlar 1000 aboneye kadar tim olmuyorum. Sonra 1000 aboneye kadar tim olacağım arkadaşlar. Sonra tim olmayacağım. AFK challenge yapıyorum çünkü. Abi gelişince de bize sövenler olacak tabi. Kıskananlar olacak. Hadi bakalım abi. İnşallah fazla sürmez. Tamam abi. Bunu da aldık. İksir falan var mı içilecek dedim ama yokmuş maalesef. Çakmağı varmış adamın. İyi. Şu fazla zehir işleme. Ne çıkmış? Adamın şansı işte abi. Adam tim dedi. Adam herhalde beni izliyordu. Olsun abi, sağlık olsun. Herkes izlesin beni. Seviyorum zaten izleyenleri. Adama bak abi. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Gerizekalı mısın abi ya?
Bebeğim hasta olmuş.
Abi ilk önce buna dalacağım. Abi. Abi. Kapışsınlar şunlar. Hadi abi. Hadi abi vur artık şuna, vur. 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 Abi. Test GG. Kazandık. Abi kazandık. Eşyaları falan atalım da. Bugünlük videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.